Her zaman söylüyoruz. Değerli Ekin T V izleyicileri, dünyanın ve Türkiye'nin her tarafından bizi izleyen güzel dostlar. Ekin T V inanılmaz güzel bir kanal. Burada Sunay Şimşek'le, Emin Erler'le inanılmaz güzel bir türkü programı yapıyoruz. Timuroğlu Gayrimenkul, bizim yapmış olduğumuz arsa, arazi, bunlarla ilgili programımızın format gereği bir sekiz dakikalık sunumumuz var. Efendim, Çatalca, Arnavutköy, Silivri, Çerkezköy, İstanbul, Yeni İstanbul. Bakın, şu anda stüdyoda bizi izleyen değerli dostlar, ekran başında bizi izleyen güzel insanlar. Kararınız ne olursa olsun kendi yaşamınızın mimarı olun. Çok güzel slogan bir cümle. Kararınız ne olursa olsun kendi yaşamınızın mimarı olun. Hayatta öyle kararlar vardır ki insan hayatında inanılmaz kırılma anları yapar, toparlayamazsınız. Bu iş hayatıyla ilgili bir karardır. Evlilikle ilgili bir karardır. Efendim başka konuda çok özel, hiç kimseyle paylaşmadığınız duygusal bir karardır. Efendim, geçen hafta da ben burada söyledim. Yani e, insanın en önemli şeyi sağlık. Sağlıkla ilgili başına herhangi bir sorun geldiği zaman, işte efendim e, inşallah böyle bir şey olmaz ama hayatın da gerçekleriyle yüz yüze kalıyoruz. Çok özür diliyorum, bir kanser rahatsızlığı veya başka bir rahatsızlık olduğu zaman malımızı, varımızı, yoğumuzu onu tedavi için kullanıyoruz ve bu anlamda en iyisini arıyoruz. Diyoruz ki en iyi doktor. Tabii ki takdir Allah'tan, tedbir insandan. Ondan yana sıkıntı yok, tedbir alacağız. Efendim, bu anlamda ne dedik? Hukuksal bir sorununuz olduğu zaman iyi bir aile avukatı. İşte efendim, sağlıkla ilgili bir sorunuz olduğu zaman iyi bir aile hekimi. İşte gayrimenkul de hayatınızdaki en önemli kararlarınızdan bir tanesi. Bu vereceğiniz karar sizi bu anlamda hayatınızın mimarı da yapabilir ama bu anlamda size hayatınızın külfetini de yaşatabilir. Bu anlamda hep söylüyoruz. Yeni İstanbul, Çatalca, Arnavutköy, Silivri, arsa, arazi. Bu ekranlarda, başka ekranlarda. Efendim, program yapan diğer firmalar, program yapan diğer arkadaşlar, bu işten ekmek yiyen emlakçılar, gayrimenkulcüler, hepsine inanılmaz saygı duyuyoruz. Ama diyoruz ki gayrimenkulle ilgili biz kendi yapmış olduğumuz işle ilgili İstanbul'u, İstanbul'daki müşteri profilini, İstanbul'un sorunlarını, efendim gayrimenkulde uzmanlık alanı olarak danışmanlık konusunda biz en iyisiyiz demiyoruz. Ama bizden gelin danışmanlık alın diyoruz. Değerli dostlar, yaklaşık bir yıldır Sunay Şimşek olarak Ekin T V izleyicisine burada gayrimenkulle ilgili değerli dostlarımız bizleri dinliyorlar. Yani bu cam ekrandan Bir yere kadar hamaset yapabilirsiniz. Bir yere kadar fantastik takılabilirsiniz. Bir yere kadar nutuk atabilirsiniz. Ama gayrimenkulle ilgili bu bölgelerde gümrük gelecek dedik, geldi. Havalimanı gelecek dedik, geldi. Efendim üçüncü köprü dedik, geldi. Şu anda Kanal İstanbul'la ilgili hiçbir nokta atışı yapmıyoruz. Yani daha önce havalimanının yeri biliyorsunuz. E, MOPAK grubuna, Beşli Konsorsiyuma verilmeden önce Silivri diye açıklanmıştı Arnavutköy. Şu anda en fazla sorulan sorulardan almış olduğumuz telefon on, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz neyse. yüzde seksen sorulan soru şu. Kanal İstanbul'la ilgili şu anda nokta atışı bir yer söyler misiniz? Bunu burada hiçbir arkadaşım da söylemiyor, ben de söylemiyorum. Yanıltmayalım kimseyi. Bu anlamda Silivri mi olur, Büyükçekmece mi olur, Küçükçekmece mi olur, efendim e, Sazlıbosna Barajı mı olur, nereden geçer konusunda net bir bir şey yok, ihale yok. Yani havalimanı dünyanın beşinci, Türkiye'nin bir numaralı havalimanı MOPAK grubuna verildi, ihalesi yapıldı, nokta atışı yeri ve bölgesi belirlendi, çalışma var. Üçüncü köprü şu anda ayakları kuruluyor. Yollara bir gidin bakın, gişelere kadar geldi. Şimdi İstanbul'un içerisinde kentsel dönüşümden dolayı işte Avrupa yakası, Anadolu yakası, İstanbul'un trafiği, İstanbul'un içerisindeki o keşmekeşlik ve tıkanıklık, Yeni İstanbul, değerli dostlar, Başakşehir, Kayaşehir, Çatalca, Silivri, efendim Çerkezköy, hatta hatta bir adım ötesi Lüleburgaz'a kadar ne yapıyor gidiyor. İstanbul'un taşı toprağı altın, bana göre maden, bana göre kaşıkçı elması, bana göre tek taş. Yani şu anda İstanbul'da on sene, yirmi sene, otuz sene önce ister Kurtköy Havalimanı'nın olmuş olduğu bölgede, ister e, yeni yapılacak havalimanının olmuş olduğu bölgede İstanbul'un neresinden toprak alıp da zarar eden bir dostumuz var. Toprak, toprak, toprak. Bizden çok şey alıyor, çok şey götürüyor ama bir o kadar da bizlere veriyor. Efendim, bizim şu anda sevgili yönetmenim Erdoğan eminim ki veriyordur ben bu e, ayaktaki bu sunumu yaparken. E, özellikle yapmış olduğumuz kampanyalarda, özellikle yapmış olduğumuz sunumlarda Arnavutköy'de bir bölge tanıttık. Babanakkaş'ta Başlayış iki yüz elli metrekare arsalarımıza otuz beş bin Türk lirası dedik iki ay önce. Şu anda oradaki fiyatlardan dolayı segment olarak otuz dokuz bin diyoruz, kırk bin diyoruz. Fiyatlar yükseldi, şartlar yükseldi. Arz talep diyelim ama karşılıklı bir araya geldiğimiz zaman yine konuşabiliriz. Efendim orada doksan parselden yedi veyahut da sekiz parselimiz kaldı. İzzettin Çatalca hemen radyo vericisinin yanında. Efendim dört yüz metrekare otuz dokuz bin dokuz yüz. Çatalca yine Çakıl dört yüz metrekare otuz dokuz bin. Silivri Gazitepe dört yüz metrekare otuz dokuz bin beş yüz. Çatalca İnceğiz dört yüz metrekare kırk bir bin. Çerkezköy Karlıköy dört yüz metrekare on iki bin. Lüleburgaz Celaliye dört yüz metrekare on altı bin. Değerli dostlar, bu yerler Binlik plan içerisinde, on binlik, yirmi binlik plandan çıkmış binlik plan içerisinde imara açık tapulu yerler. Ama Sunay Bey bize efendim doyuma ulaşmış, tavan yapmış iki yüz elli ve beş yüz metrekare Arnavutköy'de, Çatalca'da bu bölgelerde tek tapulu yerler var mı? Var. Hisseli yerler var mı? Var. Yatırımlık yerler var mı? Var. Yerimiz nerede değerli dostlar? Esenyurt, Doğan Araslı Bulvarı, Esenyurt Doğan Araslı Bulvarı, efendim Akyol Plaza, kat dört, on numaradayız. Ücretsiz servislerimiz var. Ofisimize geliyorsunuz. Bu bölgelere gidiyoruz. Şu anda Sinevizyon'da, ekranda, V T R'de, teaser'da gözüken neyse çıplak gözle bunları görüyoruz. Bizden gayrimenkul veyahut da sunum almanız şart değil diyoruz. Efendim yaklaşık olarak bir dakika sonra sanatçı dostlarımızla beraberiz. Gayrimenkulle ilgili dönüşleri yarın sabahtan itibaren ben yapacağım. sıfır iki yüz on iki dört yüz yirmi beş doksan dokuz doksan dokuz, sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş yedi doksan dokuz doksan beş. Toprağınız bereketli olsun, sağlığınız iyi olsun.